Zlatan İbrahimovic. Alex Ferguson'ın ayrılışının ardından kazanma alışkanlığını kaybeden Manchester United'da Mourinho ilk olarak bu alışkanlığı geri getirmeye çalıştı. Zlatan da dünyanın her yerinde kazanmış bir oyuncu olarak takıma kazanma zihniyetini aşılaması açısından önemli bir transfer oldu. Böylelikle yıldız oyuncu da hep hayalini kurduğu Premier Lig'de oynama şansını bulmuş oldu. N'Golo Kante. Leicester City'nin efsanevi şampiyonluğunda kimilerine göre en büyük paya sahip olan Kante, Avrupa'nın en gözde oyuncularından biri haline gelmişti. Fransız oyuncu, Chelsea'nin yeni teknik direktörü Antonio Conte'nin transfer etmek istediği ilk isimlerden biri oldu. otuz altı milyon pound karşılığında Chelsea'ye transfer olan Kante'nin takım savunmasında önemli bir parça olması bekleniyor. Leroy Sané. Leroy Sané, Schalke'de geçirdiği iki önemli yılın ardından Almanya milli takımında kendine yer bularak henüz yirmi yaşında önemli bir başarı yakaladı. Avrupa'nın elit kulüplerinin peşinden koştuğu Sané, İngiltere'nin yolunu tuttu. Manchester City geleceğine büyük bir yatırım yaparak Sané'yi elli milyon euro karşılığında transfer etti. David Luiz. otuz beş yaşındaki kaptan John Terry'nin gelecek sezonun sonunda emekli olacağı konuşulması üzerine Chelsea transfer dönemi boyunca stoper arayışlarını sürdürdü. Defansına önemli takviyeler yapmak isteyen Chelsea, çareyi eski oyuncusu David Luiz'de buldu. İki sene önce Paris Saint-Germain'e transfer olan Luiz, otuz sekiz milyon euro karşılığında eski takımına geri döndü. Bu transferle birlikte Luiz, transfer bedelleri toplam yüz milyon euroyu geçen ilk savunma oyuncusu oldu. Joao Mario. Avrupa kulüplerinin gözü Euro iki bin on altıda şampiyon olan Portekiz'e çevrilmişti. Bu başarıda pay sahibi olan Joao Mario en fazla dikkat çeken oyunculardan biri olmuştu. Bu başarının üzerine Mario, Sporting Lisbon'dan Inter'e kırk milyon euro karşılığında transfer olarak Avrupa transfer piyasasında ses getirdi. Henrikh Mkhitaryan. Mkhitaryan, United'daki yaratıcılık eksikliğine çare olabilecek isimlerden biriydi. Dortmund'da geçirdiği üç yılda çok önemli başarılara imza atan Ermeni oyuncu Avrupa piyasasında önemli bir yere sahip oldu. Miki bu performansının meyvesini topladı ve kırk iki milyon euro karşılığında Manchester United'a transfer olarak transfer döneminin önemli hamlelerinden biri oldu. John Stones. John Stones, Everton'da geçirdiği parlak dönemin ardından Premier Lig'in büyük takımlarının radarına girdi. İngiltere milli takımının da önemli bir parçası olan genç oyuncu istikrarlı performansının ödülünü alarak Manchester City'ye elli altı milyon euro karşılığında transfer oldu. Böylece Stones tarihin en pahalı stoperi oldu. Mats Hummels. Borussia Dortmund'da geçirdiği yedi yılda büyük başarılar yakalayan Hummels takımın da kaptanıydı. Yetiştiği takıma aynı zamanda Dortmund'un en büyük rakibi olan Bayern Münih'e otuz beş milyon euro karşılığında transfer olan Hummels, Dortmund taraftarlarını üzen bir başka isim oldu.
Gonzalo Higuain. otuz sekiz golle Serie A tarihinin bir sezonda en çok gol atan futbolcusu olan Higuain elit kulüplere göz kırpıyordu. Bu elit kulüplerin başında forveti Morata'yı kaybeden Juventus vardı. Juve doksan milyon euro ile futbol tarihinin en pahalı üçüncü transferine imza attı ve uzun yıllar unutulmayacak bir transfer gerçekleştirdi. Paul Pogba. Şimdi ise izleyenlerin dört gözle beklediği isme geldik. Gareth Bale'ı geride bırakarak tarihin en pahalı futbolcusu olan Mourinho'nun ne pahasına olursa olsun istediği isim. Bu bedel ise yüz beş milyon euro oldu. Pogba kimilerine göre bu bedeli hak ediyor, kimilerine göre ise hak etmiyor. Biz ise bu transferin önemini ve getirdiği sesi belirtmeye gerek duymuyor, yorumu siz izleyicilere bırakıyoruz.